Efendim, efendim sizi tanıyabilir miyiz?
Teşekkür ediyorum Nevzat Bey. Sizler de İzmir'e hoş geldiniz. Ben Deniz Nevzat Kızılban, Hakkari'liyim. Hakkari dedelerim Çeman, Çeman köyünden Hakkari'ye beş yüz altı yüz yıl önce göç etmişlerdir. Kökenimiz Çeman, Çeman'dır. Hakkari kadim ailelerinden biriyiz.
Evet, kaç yıldır İzmir'de çalışıyorsunuz?
Nevzat Bey, ben öncelikle belirteyim, İzmir Büyükşehir Belediyesi beş milyonluk büyük bir kenttir. yirmi dört yıldır İzmir Büyükşehir Belediyesi bünyesinde mühendis olarak proje üretiyorum. İzmir'e, İzmir'in ihtiyaç duyduğu yeşil alanlarla ilgili, çevreyle ilgili, kent yapısallarıyla ilgili, aile ve çocuk ihtiyaçlarıyla ilgili farklı konularda, farklı alanlarda proje fikirlerini üretiyorum. Proje uyguluyorum. Bakım ve onarım hizmetlerini hem yapısal hem hizmet yönünden yürütmekteyim.
Evet, siz İzmir'de şu ana kadar kaç projeye imza attınız?
İzmir'de yüzlerce proje diyebilirim. Yüzlerce proje fikrini İzmir Büyükşehir Belediyesi kurumuna, başkanlığına sundum. Bu projeler detaylandırıldı, tasarlandı ve adım adım hayata geçen projeler var. Belki onlarca yıl daha hayata geçecek büyük projeler var. Yani kendi alanımla ilgili yüzlerce projeyi hayata geçirdim diyebilirim. Bu bu dokuz kilometrelik İzmir Karşıyaka sahil sahil bandı diyebilirim. İzmir Bayraklı sahil bandı, Meles, Homeros gibi onlarca, bunlar çok büyük projelerdir. Bunlar biz bizim Büyükşehir Belediyesi olarak içinde yer aldığımız, fikir olarak, yapısal olarak, bakım hizmetleri olarak, peyzaj olarak içinde yer aldığımız büyük kapsamlı projelerdir.
Evet, siz Hakkari'nin sorunlarını da yakından takip eden e, bir bürokratsınız. Sizce Hakkari'nin büyük sıkıntıları, sorunları nelerdir?
Nevzat Bey, Hakkari'nin ilk e, etapta aş, iş, istihdam sorunu çok büyük sorundur Hakkari için. Gençlerimiz kentte iş bulamazken doğal olarak iş arayışı içinde ülkenin değişik kentlerine gitmek zorundadır. Ailelerimiz bu nedenle göç etmek zorundadır. Hakkari'nin sorunlarıyla yakından ilgiliyim. Hakkari'nin birçok sorununu bakanlıklara taşıdım.
Özellikle Hakkari içme suyu kaynakları içinde, e, temiz içme suyu kaynakları içinde ama maalesef içme suyuna e, kısıtlı ulaşabilen, içme suyu e, hatlarında e, suyun evlere ulaşımı sırasında hatta o suların kirlendiği bilgisine sahibim. Bu konularla ilgili e, projelerimi Devlet Su İşleri e, Genel Müdürlüğü'ne sundum. Rezerv yapıla, yapılması gerekir. Rezervin yapılacağı alanları Devlet Su İşleri'ne arz ettim. Devlet Su İşleri bu e, bu e, çalışmaları, etüt ve fizibilite çalışmalarını yürüttüğünü bana yazılı olarak e, tebliğ etti, yazılı olarak bildirdi. Ayrıca Hakkari'nin doğal kaynakları, örnek veriyorum Katramaz gibi bir çay Hakkari'nin kangren sorunu haline geldi. Halbuki o tür e, doğal güzellikler kentler için yaşam kaynağıdır. Kentler için sosyal ve e, kültürel, sportif aktivite merkezleridir. Bu bağlamda, bu doğrultuda Devlet Su İşleri'ne yine proje sundum. Devlet Su İşleri bunu e, kabul etti, yatırım programını aldı. E, bu altı Şubat e, tarihli büyük afetten e, kaynaklı ülke bütçesi üzerindeki ağırlık nedeniyle belki e, bu, bu yıl hayata geçmez, ancak yatırım programında ve hayata geçecektir. Ayrıca Hakkari maden e, maden zengini bir kenttir. Madenlerin mamul haline getirilmesi için fabrikanın, mamul fabrikasının mutlaka kurulması gerekir. Bu doğrultuda e, yine bakanlıklar nezdinde çalışmalarım var, taleplerim var ve kabul edildi. Doğu Anadolu Kalkınma Ajansı'nın bu konuda yatırımcı bulma ile ilgili görevlendirildi. Hakkari hidro enerji potansiyeli çok yüksek, ülkenin en yüksek kentlerinden bir tanesidir. Bu potansiyelin ekonomiye, toplumsal yaşama kazandırılması için çalışmalarımı yürütüyorum ve bakanlık bu konuda çalışmaların hızlandırıldığını tarafıma tebliğ etti. Hakkari'nin özellikle doğasına akıtılan sıvı atıklar var, evsel sıvı atıklar var. Bu konuyla ilgili Çevre ve Şehircilik Bakanlığı nezdinde çalışmalarımı yürüttüm. Bu hem Yüksekova hem Hakkari sıvı atık ileri biyolojik arıtma tesisinin yapımına karar verildiğini tarafıma tebliğ ettiler, tarafıma bildirdiler. Hakkari yeşil orman içinde bir kent olmasını hedefliyorum. Benim en üzerinde durduğum konulardan bir tanesi de Hakkari'mizin birinci derece deprem bölgesi olması nedeniyle e, kentsel dönüşümün yoğun bir şekilde depreme dayanıklı konutların yapımı e, çok önemlidir. Hakkari'nin sorunları E, anlatmakla bitmez. Gerçekten ihmal edilmiş bir kenttir. Bizler de e, Hakkari'li olarak, Hakkari sevdalısı e, bir e, Hakkari'li olarak e, düşüncemiz, fikrimiz, e, deneyimlerimizi Hakkari'ye e, feda etmek, seferber etmek istiyoruz. Bu doğrultuda çalışmalarımızı yürütüyoruz.
İlçelerinde yerel yönetimlerin çalışmalarını nasıl buluyorsunuz?
Bu soruyu sorduğunuz için özellikle teşekkür ediyorum. Ee, Hakkari Belediyesi'nde doksan dokuz e, ve iki bin, iki binin başına kadar bulundum. Hakkari Belediyesi'nin imarla ilgili, çevreyle ilgili, içme suyu ve diğer e, kent yapısallarıyla ilgili çalışmaları, çalışmalarını izledim. Ve daha sonra uzaktan takip etmeye çalıştım. Hakkari Belediyesi'nde neler eksik, neler fazla, neler yapılabiliyor? İmarla ilgili imara uyumluluk nasıldır? Üzülerek belirteyim ki kent imarına uyumluluk sıfır noktasındadır. Tabii çevre bir faciadır. İçme suyuna az önce değindim. İçme suyu çok kısıtlıdır. Hakkari su kaynakları içinde ama içme suyu ol, e, zayıf, yeter, yetersiz olan bir kenttir. O, o bize her şeyi anlatıyor. Su kaynakları içinde yetersiz su varsa, bakın biz burada İzmir'de barajlara yağmur sularını topluyoruz ve beş milyon insanın yirmi dört saat suyu akıyor. yirmi dört saat temiz suyu akıyor. Hakkari'nin neden yirmi dört saat temiz suyu akmasın? Şayet bilinçli bir yönetim, yönetimin elindeyse kentin suyu tabii ki yirmi dört saat ve kesintisiz temiz su akar. Ee, e, ben o yönden e, yeterli bulmuyorum. Halkımızın yeterli etkin hizmet almadığını düşünüyorum. E, Yüksekova için de aynı e, şeyleri ifade edebilirim. Yüksekova'nın nehir gibi bir e, güzelliği var ama e, yapılan uygulamalarla çok ciddi zararlar verildi. Çevre e, olarak aynı şekilde kent e, imarı olarak yine e, çarpık bir kentleşme gelişmektedir. E, yani adeta e, betona dönüşmektedir. Kentler yaşam içindir. İnsanın mutluluk e, kaynağı olabilecek donelere sahip olması lazım. Örnek veriyorum, bugün İzmir'de, Karşıyaka'da veya da İzmir'in başka bir kentinde, e, kentinde yaşadığınız zaman burada gerçekten insanı mutlu eden doneler çoktur. Biz kentte yaşamaktan haz alıyoruz, mutluluk alıyoruz. Bakın Türkiye'nin diğer kentlerine de gidip baktığınız zaman ki artık e, e, teknoloji, bilişim e, gelişmiş, insanlar görsel olarak her tarafa ulaşabilirler. Google Earth'ten bile ulaşabilirler ve kentlerin nasıl insana huzur veren, mutluluk veren e, bir şekilde hazırlandığını, inşa edildiğini, yapıldığını görebiliriz. Hakkari'nin doğası özel bir doğası özel bir doğa. Buradan Himalayalara gitmesinler. Hakkari'nin dağlarına, ovalarına, yaylalarına, buzullarına, akarsularına, şelalelerine gelsinler. Bunu Hakkari, Hakkari aynı zamanda bu Hakkari için bir ekonomik girdi kaynağıdır. Nasıl ki madenler kentin zenginliğidir. Mamul haline getirilirse kentin her kesimine yayılacak bir zenginliktir. Turizm de aynı şekilde kentin her kesimine hitap edecek bir zenginliktir. Hakkari yazın e, Orta Doğu ülkelerinin e, aktivite merkezi olabilir, dinlenme alanları olabilir. Ben özellikle Katramas'ı tasarlarken çevresinde yüzlerce butik otel, şelaleler, göletler şeklinde tasarladım. Katramos ona hitap ediyor. Katramos gibi Hakkari'nin diğer dere ve çayları aynı şekilde turizme büyük e, hitap edecek e, donelere sahiptir. Yeter ki bilinçli bir şekilde bunları dünyaya tanıtalım, hayata geçirelim, hizmet alanlarını oluşturalım. Bir yerde e, ben dört kategoriye ayırıyorum. Diyorum ki eğitim, bilgi, emek ve deneyim. Bu dördünü bir araya getirdiğimiz zaman başarı kaçınılmaz olur. Eğitim, biz, benim bir şansım da İzmir Büyükşehir Belediyesi e, Akademisi'nde e, özgürce eğitim alabilme imkanına sahip olmamdır. Bugüne kadar beş yüzün üzerinde eğitim sertifikaları, yaşamın her alanı ile ilgili, yaşamın her alanı ile ilgili, kent, kent yaşamının her alanı ile ilgili e, eğitim sertifikalarını e, görüyorsunuz. E, yani anlatmak da istemiyordum işin doğrusu ama e, bir e, kent hizmet, eğer doğru hizmet alabiliyorsa mutlaka doğru bir yönetim kadrosuna sahip olması lazım. Bu doğru yönetim kadrosu ifade ettiğim zaman da eğitim, bilgi, emek ve deneyim. Dört kategoriyi bir araya getirebiliyor muyuz? Doğru projelere o zaman o yönetim kesinlikle doğru projelere sahip olacak. Halk o insanlara güvenebilir.
Ee, e, iki bin yirmi dört Türkiye genelinde yerel seçimler yapılacak. Belediye başkanları seçilecek. Siz de Hakkari halkında bir talep olursa siz Hakkari'de belediye başkan adayı olmak ister misiniz?
Nevzat Bey, e, teşekkür ediyorum. E, gerçekten kentimiz için hayati bir e, soru e, sordunuz. E, Hakkari iki bin yirmi dört e, yerel e, yönetim seçimlerinde Hakkari'de aday olur musunuz e, düşüncesi e, için teşekkür ediyorum. Ben yaşamım boyunca e, Hakkari e, halkından hiçbir talebim olmadı.
Bugün de e, Hakkari halkından hiçbir talebim olmaz. Ben e, belediyecilikte eğitim, bilgi, emek ve deneyim dörtlüsünün merkezinde e, kendimi konumlandırıyorum. E, Hakkari halkı benden doğru projelerle etkin bir hizmet talep ederse ben tabii ki Hakkari halkının talebine e, bütün e, e, enerjimle, bütün birikimimle e, olur noktasında yaklaşırım. Çünkü ben Hakkari halkını büyük bir aile olarak tarif ediyorum. Kendi aileme hizmet etmeyeceksem ben kime hizmet edeceğim? Elbette ki büyük aileme hizmet edeceğim. Belki kafamda yüzlerce çözülmesi gereken, doğru projelendirilmesi gereken e, e, eksik bırakılmış, yetersiz bırakılmış, yetersiz hizmet aldıkları noktasında üretilmesi gereken projeler var. Hakkari için üretilmesi gereken projeler var. Sosyal projeler, eğitimle ilgili projeler, sağlıkla ilgili projeler, çevreyle ilgili projeler, e, kent yapısallarıyla ilgili projeler, yaşlı e, insanlarla ilgili çok çok farklı projeler var. Bunları elbette ki Hakkari halkı benden, şahsımdan talep ederse ben kendilerine hizmetkar olmaktan mutluluk, gurur ve onur duyarım.
Ee, Sayın Kızılban, Sayın Kızılban hakkından size belediye başkanlığı için teklif gelirse, siz de aday oldunuz ve kazandınız diyelim. Sizin Hakkari'de ilk icraatınız, ilk çalışmanız ne olacak?
Teşekkür ediyorum Nevzat Bey. Ee, Hakkari'ye belediye başkanı seçildiğim takdirde ilk çalışmam ne olacak, ne olacak, ne olabilir diye e, soru sordunuz. Ben Hakkari'nin birinci derecede deprem bölgesi olduğunu biliyorum. Sadece e, e, yani deprem uzmanlarının ifade ettikleri elli kulağında bir depremden e, söz ediliyor. Hakkari'nin e, konut stoku ciddi riskler taşıdığına inanıyorum. Bunu e, değişik çevreler, e, inşaat uzmanları bu konuyu açıklık getiriyor. Öncelikle Hakkari'nin e, kent olarak dönüşmesi gerekiyor. Ben bu konuyu önceli birinci derecede depreme dayanıklı yapısalların, konutların e, devlet desteğiyle, TOKİ desteğiyle, e, Çevre ve Şehircilik Bakanlığı desteğiyle hızlı bir şekilde e, yapılması hayati bir projedir. Bir an önce hayata geçirmesi gereken bir projedir.
Artı içme suyu sorunu, zaten o sorunla ilgili çalışmaların belli bir aşamaya geldi. Temiz içme suyu ve kullanma suyu hayati bir projedir, önemli bir projedir. Kent içindeki doğal kaynakların sosyal yaşama kazandırılması, Katraması devasa bir turizm merkezine dönüştürme projesi, hayati bir projedir. Kentin cadde ve sokakları toz, duman içindedir. Her aracın geçişiyle birlikte kentli bir nebze toz yutuyor ve bu da Hakkari halkı, halkı sağlığı açısından ciddi bir sorundur. Kenti toz ve çamurdan kurtarmak, Hakkari'nin çevresini yeşil alan haline getirmek, ormanlaştırmak. Bunlar hepsi kategori öncelikli e, projelerdir. Yani Hakkari'de yaşlıların gidebileceği bir merkezleri yoktur. Hakkari'de çocukların spor yapacağı, eğitim yapacağı, eğleneceği bir merkezleri yoktur. Hakkari'de ailelerin kent içinde gidip dinleneceği, rahat nefes alacağı, yürüyüş yapacağı, spor yapacağı bir merkezleri yoktur. Yani Hakkari sorunlar yumağıdır. Öncelikli projelerim elbette ki bunları sıraya koyar ve birinci öncelikli projelerden başlamak üzere kenti yaşanılır, insanını mutlu edecek bir e, kimliğe, bir yapıya kavuşturmak birinci öncelikli hedefimdir. Seçimde, seçimde şeylerime ifade edeceğim, e, e, dile getireceğim en önemli husus, yerel yönetimler ideoloji yeri değildir. Radikal ideoloji yeri değildir. Yerel yönetimler hizmet yeridir. Hizmeti alabileceğin e, deneyime sahip, eğitime, birikime sahip kadrolarla e, bu e, sorunlarını çözebilirler. E, Hakkari e, aynı şekilde Hakkari halkı da e, yerel yönetimlere bu perspektifle yaklaşmasını diliyorum. E, elbette ki yani hepimiz Kürdüz, kimliğimizi e, ölünceye kadar varlığımız e, var oldukça kimliğimizi koruyacağız ve kimliğimize sahip çıkacağız. Edebiyatımıza, kültürümüze, müziğimize sahip çıkacağız. Değerlerimize sahip çıkacağız. Bunlar bugünün yasal çerçevesi içinde hiçbir e, sorun sıkıntısı yok. Sorun sıkıntı nerede? Sorun sıkıntı radikalizmde, şiddette ve e, sapkın ideolojilerdedir. Sorun sıkıntı bana göre odur. Ben bunu defalarca dile getiriyorum. Evet, kentlerimize sahip çıkacağız, insanımıza sahip çıkacağız, çocuklarımıza sahip çıkacağız. Yani biz ideolojik gözlüklerimizi bir kenara koyacağız, hizmet gözlüklerimizi takacağız ve kentimize bu bağlamda, bu doğrultuda sahip çıkacağız.
Evet, yüzlerce yüzlerce eğitim sertifikası İzmir Büyükşehir Belediyesi Akademisi'nde kendimi nasıl geliştirebilirim, nasıl yenileyebilirim, nasıl e, halka daha doğru e, sosyal, ekonomik, kültürel projeler sunabilirim. Bu bağlamda bir çaba e, burada İzmir'de hizmet üretiyorum ve İzmir'de İzmir halkına bu doğrultuda nasıl daha kaliteli hizmetler verebilirim? Bu eğitimle olur, bilgiyle olur, deneyimle olur, çabayla olur. Yani emek dediğim çabayla olur. Xiret, xiret. Divêt mirov xîretê pê kêşîtin. Eğer mirov xîretê pê nekêşît, mirov serfiraz nabît, mirov pêş nakevît. Bu nedenle eğitime önem veriyorum. Gerçekten bu bağlamda ben bu kentte bu insanlarımıza sunduğum hizmet bugün de aynı şekilde, bugün de yüzlerce, binlerce insan sahalarda sahalarda hizmet üretiyor ve her gün bu insanlara nasıl hizmetler üreteceği yönünde perspektif sunuyorum. Bu da mükemmel bir e, zevk veriyor, haz veriyor bana. Hakkari Belediyesi bir avuçtur. Benim oturduğum mahalle kadardır. Ben Hakkari'nin sorunlarını gördüğüm zaman üzülüyorum. Kentin insanın içinde yaşadığı sorunları gördüğüm zaman gerçekten üzülüyorum. İnsanın elinden ne, ne bakanlıklara yazıyorum, değişik kurumlara yazıyorum. Hakkari'nin şu sorunu var, bu sorun bu şekilde çözülmesi gerekir diye sunuyorum. Elbette adım adım ilerliyoruz, gıdım gıdım ilerliyoruz ama o sorunun kaynağında, o sorunu yöneten bir noktada insanlar bu duyarlılıkta olursa başarı, sorunu çözmek daha kolay olur.